Merhabalar. Bugün 10'a kadar olan sayıların tane olarak ifade edilmesiyle ilgili etkinlikler yapacağız. Bu etkinlik uygularken basamaklı öğretimi kullanacağız. Öncelikle materyallerimi tanıtmak istiyorum. Bir adet göl maketi, balıklarımız, şöyle şu şekilde. Bir adet olta maketi, şöyle birden 10'a kadar olan sayılar, mandal görselleri, bunlar da yine birden 10'a kadar. Tahta çubuklarımızın görselleri, balık görsellerimiz, yine bunlar da birden 10'a kadar. Şeker görsellerimiz, şekerlerimiz, mandallarımız ve son olarak da çubuklarımız. Şimdi nedir bu basamaklandırılmış öğretim yöntemi? Sizlerle onu görelim. Basamaklandırılmış öğretim yöntemi, öğretmen girdisine karşılık yap, göster, söyle, yaz girdilerine karşılık öğrencinin sırasıyla yap, göster, söyle ve yaz aşamalarını yapmasıdır. Öğretmen örneğin yap dediğinde öğrenci sırasıyla yap, göster, söyle ve yaz aşamalarını sırasıyla yapar. Aynı şekilde öğretmen göster dediğinde öğrenci yap, göster, söyle ve yaz aşamalarını sırasıyla tekrarlar. Diğer aşamalarda da yine bu şekilde devam eder. Evet, şimdi dikkat çekme etkinliğimizde Balıkçı Hasan şarkısını açarak öğrencilerimizin de eşlik etmesini isteriz. Örneğin ellerine birer balık verip şarkıyla birlikte ister balığı hareket ettirmelerini, isterse elleriyle böyle balık şekliyle öğrencilerimizin hareket etmesini isteyerek şarkıya eşlik etmelerini ve katılımlarını sağlarız. Dikkat çekme aşamamızdaki şarkımız tamamlandıktan sonra öğrencilere evet, Balıkçı Hasan ne yapıyordu? Kırmızı balıkları yakalıyordu. Peki biz de bugün kırmızı balıkları yakalayalım mı? Ne dersiniz? Diye sohbete başlar ve daha sonra öğrencilerin işte Balıkçı Hasan ne yapıyordu? Göle gitmişti, kırmızı balıkları tutmuştu. Bu şekilde sohbet ederek etkinliğimize başlarız.
İlk olarak uygulamanın göster yap aşamasıyla, basamaklandırılmış öğretimini göster yap aşamasıyla başlıyoruz. Öğrenciler göl maketini, balıklarını inceledikten sonra öğrencilere bakın balıkçı Hasan bize farklı sayılarda balıkların olduğu kartlar vermiş. Şimdi sizlerle bizden kaç tane balık tutmamızı istiyorsa, örneğin 4 tane, bu resimde 4 tane balık var. 4 tane balık yakalamamızı istiyorsa o zaman 4 tane balık tutacak gelen öğrenci. Öğretmen ilk olarak kartları karıştırır. Şöyle karıştırdıktan sonra 2. 2 tane balık gören öğrenci kaç tane olduğunu ilk olarak sayar. Şöyle diğer kartları bırakıyoruz. Öğrenciden yapmamızı istediğimiz balıkları sayması kartın üstünde. Kaç tane var? 1, 2. Aferin. Çok güzel. Şimdi öğretmen de öğrenciye sayılar arasından 2 rakamını bularak aferin diyerek üzerine koyar ve öğrenciyi pekiştirir. Daha sonra öğrenciye oltamızı vererek 2 tane balık tutmasını istiyoruz. Evet. 1. Bir tane balığımız var. Aferin, çok güzel yakaladın. Bu da 2 tane. Kaç tane balığımız var? 2 tane balığımız var. 2 resmimiz, 2 tane balığımız ve 2 tane balık yakaladın. Aferin sana. Çok güzel yakaladın. Bu şekilde bütün öğrenciler sırayla etkinliği tamamladıktan sonra hepsi pekiştirilir ve değerlendirme aşamasına geçeriz. Değerlendirme aşamamızda her öğrencinin rahatlıkla ulaşabileceği şekilde şöyle çubukları ortaya koyuyoruz. Burada sayılarımız var 1'den 10'a kadar ve çubuklarımızın resimlerinin olduğu kartlar var. Bunları sırasıyla karıştırıyoruz. Böyle. Daha sonra sıra hangi öğrencide ise bir tane kart almasını söylüyoruz. Örneğin öğrenci burada resmi eline aldığında kartı kaç tane olduğunu ilk olarak sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Ve bu 5 tane kavramını buradan sayımızı buluyor. 5 tane. Bununla eşleştiriyor değerlendirme aşamasında. Herhangi bir ipucu vermiyoruz öğrenciye. Çünkü bu bir değerlendirme aşaması. 5 tane. Ve daha sonra da buradan 5 tane çubuk almasını istiyoruz. Sayıyor öğrenci. 1 tane, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane. Bu şekilde etkinliğimiz diğer öğrencilerin de sırasıyla kart seçerek buradaki sayılarla eşleştirip buradan kaç tane olduğunu bularak bu şekilde devam ediyor. Daha sonra destekleyici etkinlikle öğrencilerin öğretimini pekiştirmek amacıyla öğrencilerin sevdiği nesne veya yiyeceklerle de etkinliğimizi destekleyebiliriz. Örneğin öğrenci yine buradaki kartları karıştırır. Kaç kart? Mesela kartta 3 yazıyorsa buradan yine 3 rakamını bulur ve öğretmen 3 rakamını bulduktan sonra buradaki 3 tane şekerle de gerçek nesnelerle de etkinliğinizi destekleyerek ilerleme kaydedebiliriz. Ailelere ise şu şekilde önerilerimiz vardı. Örneğin evde bulunan mandallarla aileler çalışabilir. Şöyle. Yine ailede her evde mandal olduğu için öğrencilerin ulaşımı kolay olan nesnelerle de öğretimimizi destekliyoruz. Şu şekilde ailenin kartlar hazırlayıp mandallarla kaç tane mandal var saymasını isteyerek aile öğrenciye bu şekilde evde öğretimle de destekleyebilir. Aynı zamanda bu mandallar küçük kas becerilerini desteklediği için şu şekilde küçük bir kutu yardımıyla mesela 4 tane kartta 4 varsa 4 tane mandal takması öğrenciden istenerek şu şekilde hem de küçük kas becerilerini destekleyerek etkinliğimizi tamamlayabiliriz. Şöyle, aferin, çok güzel, 4 tane mandal var. Hem kartta saydırırız, hem bu şekilde küçük kas becerilerini destekleyerek kutuya takmasını isteriz. Hem de bu şekilde 4 sayısıyla eşleşmesini isteriz öğrenciden. Bu şekilde.